Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Gel.
Sefalar getirdiniz.
Gel.
<laughs> Beni tanımayanlar için öncelikle yeni gelen arkadaşlarım için kendimi tanıtayım.
Ayı var.
Ben Mukaddes.
Ayı var arkadaşlar.
Çünkü soran insanlar oluyor. Tanıtayım istedim.
Ayı var arkadaşlar.
İlk defa izleyenler tanısın beni.
Ayı var arkadaşlar.
Arı var arkadaşlar. Bizim evimizde arı var arkadaşlar. Biliyor musunuz? <laughs> Bu da benim minnak oğlum İbrahim. İbrahim Paşa. Şimdi ben bu <coughs> bayat ekmeklerim vardı 2 günlük. Onları şimdi fırına vereceğim. Ziyan etmiyorum tabii ki de. Onu nasıl yaptığımı göstereyim istedim size. Bu da biraz ıslak ama zararı olmaz. Şöyle dilimledim. Eşit boylarda dilimleyin ki eşit erisin. Şu şekilde diziyorum. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz ama çok bayatlayan ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Hiçbir zaman atmıyorum. Tabii küflenmediği sürece atmıyorum. Küflenirse yapacak hiçbir şey yok. Bu kadar yeterli mi acaba? Kayınvalidemleri de çağırdım bu arada yemeğe. Birazcık daha koyabilirim. Şurada biraz daha var. Bunlar yumuşak ama
Anne dedim iki tane makine.
o kadar da yumuşak değiller tabii ki de. Yarına aynı olurlar bunlar gibi.
Wow.
Bunun altı da benekli ekmeklerdenmiş. <laughs> Bu arada video attım.
Aa!
Ama geç yükledi bu sefer. Neden bilmiyorum. İnternette mi sıkıntı var, YouTube'da mı sıkıntı var? Videom bir türlü yüklenmedi. Ben de öyle bekliyorum yüklenmesini. Bugün geç oldu, kusura bakmayın. Ya bu YouTube'un şeyleri ne olacak bilmiyorum. Sürekli bir sorun çıkarıyor.
Anne mama da ayıda.
İnşallah bir an önce düzeltirler.
Anne mama da ayıda.
Biz de sıkıntı çekmeyiz. Dondurma mı alacaksın anneciğim? Şimdi ben bunların üzerine yağ süreceğim. İsterseniz siz tereyağı da sürebilirsiniz. Ben şöyle margarin kullanacağım. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Çünkü kaşar zaten yağlı. Ama ben yine de kullanıyorum. Yumuşatıyor çünkü yağ. Şu şekilde koyuyorum üstüne. Bir de görümcem kaşarlı sevmiyor. Onun için böyle yağlı yapıyorum.
Dedim ben her zaman onlara ben gidiyorum. Bu sefer de onlar gelsin. <laughs> Yüzsüzlük yapıp her zaman ben gidiyorum. Bu arada attığım video çok güzel oldu. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yani izlemeyen olursa bu videodan sonra izlesin lütfen. Anılarla, hatıralarla dolu bir video oldu. Ah, bir de konuşabilsem. Gerçekten çok güzel oldu. Öyle hiç beklemiyordum. Bir anda karar verdim yapmaya. Eski hatıralarımı, anılarımı görmek isterseniz mutlaka izleyin derim. Daha sonra sizlere bu albümlerimi de göstereceğim. Bugün değil ama belki yarın gösterebilirim. Yarın çekebilirim. O zaman orayı da temizlemiş olurum. Hem temizlendiğini görmüş olursunuz. Gerçekten o dolaplarım çok dolu. İçi acayip dolu. O yüzden orayı akşam açmaya o kadar çok erindim ki. Orayı açsam çünkü video uzayacaktı, uzayacaktı. Zaten uzun bir video oldu. Daha çok uzamasını istemedim. Orayı da ayrıyetten açarım. Şimdi bunların üzerine bu şekilde yaptıktan sonra kaşar koyacağım ve fırına vereceğim. Oldukça pratik. İsterseniz siz kaşarın yani başka şeyler koyabilirsiniz. Pizza gibi de yapabilirsiniz. Biber falan da koyabilirsiniz. Mısır, domates, sucuk. O şekilde pizza olarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde sadece kaşar koyacağım evde çünkü hiçbir şey kalmamış. Sadece kaşarım var. Bir market alışverişine gitmemiz lazım. Yine böyle bayağı bir para harcayacağız gibime geliyor. Büyük bir alışveriş olacak. Hem deterjanlarım falan da kalmamış. Bu arada ateşe yakın koydum telefonumu. O yüzden ben bunu niye aldıysam. Hemen şöyle birazcık rendeleyip size göstereyim. Daha sonra telefonumu oradan almam lazım. Açısı güzel olsun diye oraya koydum ama patlama riski var şu an. Bunu da inanın ki şu an hiç istemem. Hemen göstereyim bakın. Şöyle koyuyorum üstüne. Bu şekilde fırına veriyorum.
Ekmeklerinizi ziyan etmeyin. Ben Ramazan'da çok ziyan oldu. Ama artık etmiyorum. Çünkü eşim Ramazan'da böyle taze ekmek yemek istedi hep. Akşam da bu şekilde yapıyordum ama her akşam da yapamıyordum yani gece. Çünkü susatıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu fırına vereceğim. Çıktığı zaman da gösteririm. Biraz kıtır oluyor. Çok da yumuşak olmuyor. Çok güzel bir tadı oluyor. Tavsiye ederim denemenizi. Kahvaltıda görüşürüz.
İyi değil mi bu?
Arkadaşlar kahvaltı sofram hazır ama biz çoktan başladık. Çünkü ben annemlerle konuşuyordum. O yüzden video çekemedim. Başladık yani biz. <laughs> Gördüğünüz gibi. Böyle oldu ekmeklerim. Birazcık şu kenarları kıtır. Bakın. Ortası da yumuşak. Ortası yumuşak yani. Hepsi her yeri kıtır değil. <laughs> Bu sefer yapamamışım. Kuru olmuş diyorlar da beklediği için birazcık kurudu. Şöyle yumurta yapmıştım. Domates. Kahvaltılık. Bu şekilde. İbrahim de menemen yiyor. Burada süt içiyor kedi gibi. <laughs>
Ağzını
Ya ama öyle yapma bak. <laughs> Çok fena bu çocuk çok. Neyse biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Daha sonra görüşelim. Biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. <laughs> Kayınvalideme geldim. O da İlknur'a bağırıyor. Böyle şey yorgan yapacak. Oğlum bağırma. Yorgan yapacakmış. Böyle yünleri koymuş gördüğünüz gibi. Bunları yıkadı mı yıkamadı mı bilmiyorum. Yıkadın mı anne sen bunu?
Yıkadım tabii.
Yıkandı mı? Ha, yıkamış böyle didikledi. Şimdi yorganı çevireceğiz. Yorgan nasıl yapılır?
Sen benim yanıma gel.
Bu arada görmüş olursunuz. Şimdi çevireceğiz. Altına şey örtüsünü serdin değil mi? Onun üstüne de böyle yünü koydu. Onu çevireceğiz şimdi. Eda da çekecek inşallah. <laughs>
İnşallah amin.
Başladım.
Şimdi sarmaya başladık.
Gel gel.
İnşallah çevirebiliriz 3 kişi.
Telefon gel. Nerede anne bu?
İlknur gelsene.
Şurayı tut.
Çıkmak istemiyor YouTube'a ya.
Durun ben de sizin sayenizde geleceğim. Durun.
Dur çevirme. Bayağı da kabarık olmuş. Bakın böyle diktiğin zaman kabarık oluyor. Öyle bütün koymayın arkadaşlar. Size dedim böyle. Kabarık. Ay, ben hiç koyun yününü hiç sevmiyorum. Hiç.
Kayınvalidem beni geldi.
Oğlum dur annem.
Yenge. Yenge.
Çok güzel yorgan yapar kayınvalidem.
Buradan çekiyorum.
Sipariş <laughs> alınır dermişim. <laughs> Maalesef eskisi gibi yapamadığı için kendininkini de zor yapıyor efendim.
Şu mukaddes. Yünü içeri toplamadan götür. İçeri toplama yünü, tamam mı?
Tamam böyle sarıyorum.
İyice. Öyle sıra sıra git.
Ama anne bunlar şey dışında kaldı.
Olsun tısın, tısın. Taşsın dışına.
Arada kaldım.
İnşallah yapabiliriz de.
Yenge ben arada kaldım.
Tamam dur.
<laughs> Gelmeyin.
Gelmiyoruz. Tamam mı? Sen çevir biz tutalım.
Sen git şimdi.
Ben çeviremem.
Ayağında da var.
Ezdim oğlum. İbrahim ezdim.
Çevirmesi de bu kadar kolay tabii 3 kişiyle. <laughs>
Tak utkuciye. Hapisi de ben utkuciye.
Takabildin mi? Evet oğlum.
Burada doldurayım.
<laughs> Arada kaldı oğlum.
Bu arada İlknur'u tanıtayım. O Ramazan'ın kardeşi, kız kardeşi. Ramazan'ı tanıyorsunuz zaten.
El saç.
Niye? Niye Oh my
Mati sen dur orada.
Tutuyorum, tamam.
İhlas şöyle kızı.
Bebek, neredesin?
İhlas. Şuraya tut, hiç bırakma.
Ha? Gidelim yapıyor. Gidelim.
İbrahim sen ne yapıyorsun orada?
Bebekler değil mi bebekler?
Hayır anne. O bebekler kimin oğlu?
Benim. Benim anne benim.
Ver bana.
Atayım mı?
Anne bütün bebekler benim.
Benim işim bitti. <laughs>
Anne bütün bebekler benim.
Yani işi bitmedi, bitmedi. Sen niye Sen ne şimdi bitti?
Vallahi mı? <laughs> Bitmemiş arkadaşlar. Ben geri gidiyorum. Gel Eda. <laughs>
Anne.
Bir şey geldi.
Mesaj geldi, bir şey olmaz. Efendim anne.
Bütün bebekler benim.
Bitmedi mi iş?
Kurtulamadın yani yenge. <laughs>
Şimdi sen şu yana, şu arkaya git.
Ama önünüzü çekmem.
Yenge ben de buradan Arkaya tut, tut. Dur şurayı, şurayı tut, kaçırma.
Tuttum. Kaçırmıyor.
Oturma yenge.
Aslında eğlenceli. Böyle dikmesi eğlenceli ama. Şu an benim boğazım tıkalı ama. <coughs> Niye böyle oldu? Konuştuğum için toz mu kaçtı acaba? Boğazım.
Bağırma.
Mati, kalkma, onu da o yaparım.
Şöyle hepsini
Sen tutabilecek misin şöyle? Tutarım. Elini şimdi bak, benim gibi yapacağım böyle bak. Hala yuvarlı yuvarlı yapacağım. Çeke çeke dur. Çeke çeke dur.
Tamam. <laughs> Alo.
Oğlum.
<laughs> Babaannesine vurdu. Yapıştırdı iki tane.
Çek, çekene yapamazsın. Doğru yap, benim gibi yap bak.
Bir durur musun?
Sen kendi
Bak ben vuracağım şimdi sana.
kenarları şey oluyor, zor oluyor.
Yenge şu olan bir şey der misin? Babaannesine vuruyor.
Oğlum.
Burası bunu onu sen sizi tabii. Sen siz de burası nasıl ben bak.
İbrahim çok şımardı İbrahim.
Anne bebek.
Video video video.
Hep topladın
Bak ya.
Bir tane bebek ye.
İbrahim. Yapma yavrum, döverim sana, dur.
Anneni çeksene beni. Böyle çevirdikten sonra sopayla yerleştiriyor, dövüyor. Ki tam yerleşsin. Oğlum yapma annem.
Bir taraf bir tarafa toplanmasın diye böyle yerleştiriyor. Çevrildi ama dikilişini de birazdan gösteririm. Yapacak olanlar da hem fikir olmuş olur. Hiçbir zorluğu yok. İki kişiyle de çevrilir aslında. Ama biz hiç bilmediğimiz için 3 kişiyle çevirdik. Kayınvalidem tek çünkü yapamaz.
Anne bunu dik. Anne bunu dikebilir miyim?
Efendim oğlum.
Bunu dikebilir miyim?
Çekemezsin oğlum.
Niye? Ama
Dikildikten biraz başladıktan sonra da gösteririm diktikten sonra. İlk başlangıcını falan. Şimdi bu şekilde dövüyor sadece.
oh my God.
Her yerine eşit dağıtmaya özen göstermemiz lazım sanırım.
Oh my God.
<laughs> Bu arada çok güzel yorgan diker kayınvalidem.
God.
Eskiden çok yapıyormuş herkese ama şu an hiç yapmıyor çünkü belli bacakları falan ağrıyor.
Oh my God.
Yapamıyor. Sadece kendine zor yapıyor yani, kendine, bize.
Ne
Şey de yüzü de güzelmiş bak. Gerçekten anne.
Güzelmiş.
Kime yapıyorsun bu yorganı?
Eda Nur'un cehizi.
Eda Nur'un çeyizine mi koyacaksın? Karar verdin mi?
Benim dedim anne.
Tamam.
Anne benim dedim.
<laughs> Hani İbrahim'in de?
Anne benim dedim.
Sana da yapacağım ya.
Hani benim çeyizime diyor.
Sana da yapacağım ya.
<laughs> Sen de mi istiyorsun çeyizini?
Sana da yapacağım. Sana da yapacağım. Bak şimdi bu Eda Nur'un, bir dahaki de senin.
Wow.
Küçük beyefendi hala 4 yaşında çeyiz düşünüyor. Benim çeyizimi hani diyor.
Ha, sana da yapacağım, tamam mı oğlum?
Anne de tanıyor.
Tamam mı? Bak şimdi bir bak. Hala
Seda Nur'a da yapacakmış.
Tanıyor.
Seda Nur'a da mı? Tamam, o da yapalım.
Bir tane
Çok
Tamam.
de üflüyor.
seviyor Seda Nur.
Bir tane de okuyor.
Tamam. Tamam.
Ha, herkese dağıtıyor benim oğlum.
Tamam, bu da yapalım.
Çok kötü canım.
Akıllı oğlum benim. <laughs> Şimdi böyle yerleştirsin. Dikerken size gösteririm. Yorganın dikimine başladı kayınvalidem. Şöyle ağız kısmını dikti, kapattı. Şimdi oradan başlıyor. Ne güzel de dikmiş. <laughs> İncecik. Şimdi böyle başladı. Bakalım. Arasını ayarlamak için iğneyle çektiriyor musun? Bayağı da zahmetli oluyormuş. Bir saattir uğraşıyor. <laughs> Dikmeye yeni başlayabildi.
Bakın şöyle kenarlarının hepsini gitti kayınvalidem. Şimdi de şu ortadan çapraz gidiyor ki ortaya toplanmasın diye. <laughs> Bayağı da zorlanıyor. <laughs> Normalde şu ortasını boş bırakıyorlar. Benim annem öyle yapıyordu.
Ben de öyle yapıyordum.
Hı hı. O da öyle yapıyormuş ama şimdi böyle denemek istemiş. Çapraz gidiyor ki şey olmasın diye. Ortaya birikmesin yünler diye. Böyle deneyebilirsiniz ama böyle bayağı zor oluyor. <laughs> Eğer beliniz dayanabiliyorsa böyle yapabilirsiniz. Ama dayanamıyorsa ortasını boş bırakacaksınız.
Oldu mu babaanne?
En son oraya toplanıyor zaten yün. Basma annem, basma.
Acı olmadı, çok.
Anne.
Yok oğlum, olmamış. <laughs>
Oğluma yaptım.
Neyi tutuyordu?
Şuradan da ışık güneş vuruyor. Çok da güzel duruyor.
Oğluma yaptım.
Neyi tutuyordu?
Oğluma yaptım bu yolu.
Neyi tutuyordu?
Dikmeye devam.
Oğluma yaptım bu yolu.
Neyi?
Bizim yorganımız bitti. Sen ne taktın ya? Nasıl olmuş? Gayet güzel duruyor. Evet, İbrahim'in yorganı bu arkadaşlar. Tabii babaannesi İbrahim'e yaptı. İbrahim eve götürecekmiş, öyle söylüyor. Başından hiç ayrılmadı. <laughs> Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlar kısmından bildirin lütfen. Çok da güzel oldu. Ellerine sağlık. Bayağıdır uğraşıyor. Kaç saat oldu?
Ne?
Rahat bir 4 saat olmuştur. <laughs> Böyle yorganımız.
Bela arıyordu.
Çift kişilik değil mi bu? Tek kişilik değil.
Tek çıkışı bela arıyordu, yapamıyordu.
Beli ağrıyormuş, yapamıyormuş. <laughs>
Ya kızı çekmişim mi?
Böyle arkadaşlar. Nasıl yapıldığını da bu arada öğrenmiş olursunuz. Belki siz de yaparsınız. <laughs> Ben hiç denemedim yapmayı ama o kadar becerikli değilim. Benim annem de yapar ama hiç yapmadım. <laughs>
Ne kaynanamı çekmişim, ne annemi çekmişim de. Deli aradı.
Zaten duydular. <laughs>
Deli aradı.
Efendim oğlum. Battaniyeyi mi örteyim? <laughs> Babaannesi kendine yatak yaptı ya, battaniye ört. Tamam, örteceğim sana, tamam mı? Tamam, örteceğim. Sevdin mi yorganını?
Evet.
Hı, evet.
Babaanne.
<laughs> Neyse ben kapatayım artık.
Anne. Yok anne.
Kimler geliyor, kimler? Kimler geliyor, kimler? Neredesin sen? Sen neredesin?
Ankara'da.
Geri git. Yürü. Bu saatte ne işin var evde? Bana sor. Bana bir söyler misin? Ne aldın <laughs> bakayım? Allah aşkına o ne? <laughs> Çok güzel.
Sen.
<laughs> Ben miyim?
Evet.
<laughs> Nereden var?
Ben.
Nereden aldın onu?
Ben de.
Çok beğendim. Hayran kaldım. Anlatamam. Ne yapacaksın onu? <laughs> Duvara mı?
Duvara asacağım.
Daha neler?
Evet.
Saçmalama lütfen.
Evet.
Sakın. <laughs> Onu çerçeveletmen lazım.
Yani. Bu şekilde nasıl asacağım?
Yani çerçeveletmen lazım. Bakalım saat kaç olmuş. Bu saatte eve geliyor. Senin bu saatte evde ne işin var? Bana bir söyler misin?
Yani akşam olunca eve geldim. Nereye gideyim?
Akşam mı olmuş, gece mi olmuş? Hı?
İstemiyorsan giderim.
<laughs> Güle güle. Bana bu yeter. Bak buradaki minnak yeter bana. <laughs> Tamam hadi git. Yürü. <laughs> Cezalısın, dışarıda kalacaksın. Annenden evine kadar yolun var. Hadi. Hadi. Annen sana yeni yorgan yaptı. Onda yatarsın. <laughs> Duydun mu? Şş. Cüneyt. Cüneyt. Annen sana yeni yorgan yaptı.
Bana mı?
Evet.
Niye bana?
Yani bu gece kalabilirsin orada. Aslında baştan almayacaktım seni eve. <laughs> Saat kaç olmuş? Bu saatte eve geliyor ya. Allah Allah. Allah'tan gittiğin yeri biliyorum. <laughs> Bu arada bu saatimiz hala çalışmıyor. O yüzden oradan gösterdim saati. <laughs> Neyse ben artık videomun kapanışını yapayım. Birazcık da sorguya çekeyim bakalım neler yapmış bugün. <laughs> Neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.